Ne vereyim abi ben kuşbaşılı, kaşarlı, kıymalı, pideli, Adana, Urfa, şiş, kebap, tavuk şiş, çöp şiş, ayran, Abim tek pide 40, 1,5 pide 60.
Kardeşim pide ne kadar ya? Otomatiğe bağladı. Bütün menüyü sayacak. Yapma ya, çeyrek pide var mı, o ne kadar?
Maalesef abi.
Allah Allah, ne yapacağız ya?
Çöp şiş, tavuk şiş, kıymalı, Adana, İskender, çöp şiş, künefe, tatlı bir şey, ayran, ayran, içmiyor, çay, may, bedava abi, Allah belanı, künefe, tatlı bir şey, ayran, ayran, içmiyor, çay, 1.60'a bir şey yoktur abi.
Şöyle bakayım kardeşim, dur bakayım. 1,5 lira var, bir de 10 kuruş var. 1.60 var. 1.60'a bir şey var mı? Hala sayıyor, bir dur be. Yapma ya, dur az daha zorlayayım bak. 1.65 çıktı kardeşim, 5 kuruş daha var. Buna bir şey var mı?
Abi sen geçiyor.
Ya niye geçeyim, 1.65'e bir şey yok mu ya?
Abi vallahi yoktur, hem paran yoktur hem bana 2 saattir buradan menü saydırıyorsun ya.
Ben mi saydırıyorum?
Kuşbaşı, kıymalı, Adana, kuşbaşı.
Kendin sayıyorsun, otomatiğe bağlayın. Yok mu şimdi bu paraya bir şey?
Vallahi yoktur abi. Ol git ya.
Suda mı yok lan 1.65'e?
1.65'e bu vardır abi.
Puh, Allah belanı versin. O sana gelsin sana, tamam mı? Ay merhaba.
Ama beğenmiyorsan git abi.
O ne lan öyle?
Kıymalı, Adana, kebap, çöp şiş, tavuk.
Fifi çok acıktı. Fifi ne a**ayım? Bu da hala sayıyor ya. Ay Fifi köpeğim. Hani lan nerede köpek? Köpeğe bak. Çöp poşeti gibi köpeğe bak. Fifi'ye 1,5 kıymalı. Oha a**ayım, köpek bile 1,5 kıymalı yiyor. Biz şurada bir şey yiyemedik. Adama diyorum 1.65'e ne var diyorum ya var diyor. Fifi'ye bir de İskender. Ne köpekmiş be. Dükkanı yedi. Biz burada bir şey yiyemedik. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Fakirin çocuğunun içemediği sütü zenginin köpeği içiyorsa bana adaletten bahsetmeyin. Olsun be kardeşim, bizim en azından karnımız aç, gözümüz tok, bazılarında gözü aç. Kendi halimize takılıyoruz, kimsenin malında mülkünde gözümüz yok da. Vay vay vay, ananı avradın, o ne lan öyle, keşke benim olsa lan. Sanırım milletin malında mülkünde gözümüz var. Yok yok, kimsenin malında mülkünde gerçekten de gözümüz yok. Lan benim ol lan, benim ol, kurban ol. Telefon çalıyor, kim arıyor gene? Aa, patronun karısı Banu Hanım arıyor. Tam da üstünü aradı, zengin arabası falan gördük. Efendim Banu Hanım.
Ay merhaba.
Merhaba Banu Hanım, iyi sporlar, alıştık artık sporunuza.
Sağ ol canım. Oh.
Nasıl bir oh dedi, benim bile canım çekti, tövbe estağfurullah. Buyurun Banu Hanım.
Ay bizim garajı biliyorsun değil mi?
Biliyorum Banu Hanım, yakınım sizin garaja hatta.
Oraya git canım. Orada ben bir Audi unutmuştum yıllar önce. Onu bir al, bakımını yaptır, tamam mı? Kirlenmiştir o.
Vay a**ayım, zenginliğe bak, kadın garajda Audi unutuyor.
Ay anlamadım.
Bir şey yok Banu Hanım, hallederim ben, tamamdır.
Tamam canım, hadi bye. Oh devam et. Oh yeah.
Biz bir tane dürüm yemedik, kadın garajda araba unutuyor. Gidelim bari garaja da şunun arabasını alıp yaptıralım. Belki yemek falan da verirler, karnımızı doyururuz. Anda garaj burasıydı. Daha öncelerde de gelmiştim ben buraya kardeşim. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Araba herhalde aşağıdadır. Dur lan dur. Ne oluyor ya? Niye duruyorum ya? Uzak dur bakayım, uzak dur. Lan nereye uzak duruyorum? Kodumuna bak. Bura kimin garajı biliyor musun? Biliyorum, zıplayan Banu Hanım. Nereden biliyorsun lan? Bu bilgiyi nereden aldın? Çabuk konuş. Hasbinallah, şizofren misin hocam sen? Tüm birimlerin dikkatine hain var. Sanki vatan koruyor. Pezevenge bak, garaj koruyor lan. Uzaklaş uzaklaş. Ay senin ebenin ağaç dikeyim. Nasıl bir koruma koyuyorsun? Ara sor lan Banu Hanım'a. Arayacağım, uzak dur lan. Durayım vallahi, sen kafayı yemişsin. Yani böyle bir şey olamaz. Al durdum uzak. Ara lan, ara sor. Arasında öğrensin bari.
Banu Hanım merhabalar. Ay evet, ben almadım tabii ama sizin demeniz çok önemli Banu Hanım.
Oha yalakalığa bak. Az önce bana it gibi davranıyordu. Banu Hanım'ı yalıyor.
Hani siz ne derseniz odur.
Vay o çocuğu, sen ne yalak bir adamsın ya.
Tabii Banu Hanım, tabii ben alıyorum.
Konuştun lan işte, giriyor. Gir lan gir. Senin yalakalığını ben, tamam mı? Pus. Şöyle garaja doğru inelim de, bu garaj da boş mu kardeşim? Nerede araba hani ya? Allah galiba boş. Yanlış garaja mı yönlendir? O ne lan, araba yanıyor lan. İtfaiye, itfaiye, araba yanıyor. Senin koruduğun garajı Araba yanıyor, orada koruduğunu zannediyor. Daha kendini koruyamıyor, orada dikiliyor. Araba yanıyor lan mal. Araba mı yanıyor? Hemen 156'yı arayalım. 156 jandarma gerizekalı, 110'u arayacaksın. Ne mal adamlar koruma yapıyorlar. Ve bu arabanın anası s**miş, Banu Hanım pas tutmuş araba. Bu ne böyle ya? Benim böyle arabam olacak, her gün iner yalarım yani, pas tutmaz. <laughs> Allah. Arkadaşlar maske takın, zehirlenmeyin. Şu arabaya bakalım da hemen bir çıkalım. Bu ananı avradını, kaç kaç kaç. Bin şöyle kardeşim. Arabanın motoru kapalı, o kadar duman çıkıyor. İnşallah motor çalışınca patlamaz. Şöyle bu kontağı açalım. Haydi bismillah. Oha, kamyon gibi çalışıyor. Arabanın cidden ağzına sıçmışlar. Ama değer bilmiyorlar ki kardeşim. Yani para çok yanlış kişilerde. Şöyle geri geri alalım, bunu götürüp yaptıralım da. Araba ne böyle, bu nasıl paslanmış ya? O kadar çok arabalar var ki hepsini kullanamıyorlar. Ne yapalım, bizim gibi değiller de biz de anca yürüyoruz anasını satayım. Şundan şöyle şunu bir çıkaralım. Bu garajın girişi de bayağı dar. Bak orada gibi dikiliyor hala. Arabanın ağzına sıçılmış geri zekalı, sen nereye koruyorsun? Şu dumana bak, öksür lan öksür ha, boğul ama. Bile bile bokumu ye lan. Az kardeşim şunu bir Remzi Usta'ya götürelim. Bunun hakkında anca Remzi Usta gelir. Ama fena gitmiyor. Güzel kaçıyor hala. Şöyle bir de arabaya karıştıralım. Bir şeyler varsa yiyek bari. Ağla kek buldum, bari bunu yiyelim. Karnımızı doyuralım. Araba da bayağıdır orada yatıyormuş da inşallah kekin tarihi geçmemiştir. Arkadaşlar zehirlenirsek hep beraber artık yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz videolarda yiyecekleri birlikte yiyoruz. Hani bana giren hepinize girecek de şurada bir yanlayıp böyle yiyelim keki. Dur bakayım. Şurada bir yanlar mı bir deneyelim. Bas kardeşim, bas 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 bas. Ananı sik. Neyse biz keki yiyelim yoksa yiyeceğiz. Ne demişler? Aç imdat araba süremez. Şunu bir yiyeyim, ondan sonra gazlayacağım. Şöyle buyurun. Tadı da bir tuhaf da inşallah tarihi geçmemişler. Yani zehirlenirsek de ne yapalım, zaten şans eseri yaşıyoruz. Ölürsek de kime kalmış. Bak şimdi biraz gözüm açıldı, bak böyle bir saplayalım bakalım diyeceğim. Buradan da makasa giremeyiz. Girer miyiz lan? Geçer mi var da? Geçer. Yapıştır. İyi ki araba hala gidiyor. Ama sesi bana hiç güven vermiyor. İnşallah havaya uçmayız bugün. Heh, kekimizi de yedik arkadaşlar. Banu Hanım'ınkinden yedik. Yani kekini yedik. Şuraları da silelim de. Banu Hanım'ın ojelerinin izleri kalmış burada. Heh, şöyle. Şu hale bak. Doğaya külliyen zarar. Bu ne böyle? Şunu bir öksürteyim lan şu yandakini, dur bakayım. Dumanım da bol. Pezevenk. Ölüyor amına. Kara duman gecikir belki hiç gelme. Öksürttüğümüz adamın bedduası tuttu. Yavaş hocam, nereye çıkıyorum? Güzel güzel makaslar kardeşim. Büyük ihtimal pembeye kaplatacağız arabayı. Şu paslarını falan bir çıkarttıktan sonra. Buraları bir az daha karıştırayım. Ne var burada? Ağlam Banu Hanım'ın cüzdanı var. Dur bakayım bir. Ne var burada? Kart falan var arkadaşlar. Vay be, içinde de ne para vardır şimdi. Ama sıkıntı yok kardeşim. Biz başkasının parasına göz dikmeyiz. Bizim gönlümüz zengin. Arkadaşlar şunu cebinize koyun. Şu sok cebine sok şunu. Sok cebine sok. Şaka, gerçekten de göz dikmeyiz. Şunu ben cebime attığım gibi şey. Aralardan çok güzel geçiyor. Tam böyle makas arabası. Kavşakta yanlar mı? Dur bakayım. Huhu, çok güzel.
Banu Hanım ben buna tüp taktırım dedim. Siz soba yakmışsınız arabanın içinde. Yavaştan müziği verdim. Biraz şöyle makaslarla da akacağız. Abi her zaman böyle araba görmüyoruz kardeşim. Şöyle aralardan. İnşallah motor elimizde kalmaz. Aman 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 aman. Araba çünkü baya bir sıkıntılı. Ananı vites elimde kaldı. Dah lan vitesin kafası koptu. Woohoo! Oh my god man. Kaymak gibi. Yara. Sıkıntı yok. Arabayı zaten yaptıracağız. Genel bakıma girecek. Anasını de bir şey olmaz bence. Ananı ana ana. Ulan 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 uhu. Lan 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 lan. Arabanın sesine bak. Nezle olmuş gibi ki arabayı veremetmişler yani, hiç mi bakmazsınız ya? O araba nasıl geçtik? Bugün vallahi efsane makaslar atıyoruz. Ula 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 ula. Tabi karnım doydu, midem doydu, güneşim doğdu. Tık. Remzi Usta'nın dükkanına da yaklaştık sayılır. Tırcı beni bir sağ yapıştırıyoruz. Arabayı pasından kurtaracağız. Şu duman için çözdüreceğiz. Bir de bir güzel pembeye kaplattık mı? Banu Hanım var ya buna bayılacak ve benim maaşıma zam yapacak inşallah. Uhu, pembe olayı ona birazcık sürpriz olacak arkadaşlar. Yalnız maaşıma nah zam yapar. Gelene kadar bir sürü ceza yedik büyük ihtimal. Ceza arabanın parasını bile geçmiş olabilir. Ve geldik şuradan da sola gireceğiz. Kardeş bana bir müsaade. Hop şöyle. Heh. Aç kapıyı Veysel Efendi. Şu Remzi Usta'yı bir öksülteyim ya. O bana geçen sövüyordu değil mi? Tam onu böyle nişan alayım kardeşim şöyle. He Remzi Usta ne oldu?
A few moments later.
Arkadaşlar arabamızı yaptırdık. Ay çok güzel oldu Remzi'ciğim, sağ ol. Ne oluyor lan bana? <coughs> Dur dur kendime geleyim. Abi arabayı falan böyle pembe yapınca benim de bir konuşma kaydı. Egzoz yaptırdık bak. Duman olayını çözdük. Bir de arabaya yazılım attı Remzi Usta. 400 beygir oldu. Şimdi onu deneyeceğiz. Banu Hanım var ya bu arabayı çok sevecek. Ama trafik var kardeşim. Aralardan ben bir sıyışayım. 400 beygirlik arabamız var sonuçta. Yani geçelim buralardan. Aracın dışına geçince ay çekilen gerizekalılar. Ay. İçine geçince erkeğiz kardeşim. Dışına bakınca nonoş amına. Ama felaket gidiyor. Ula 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 ula. Bayağı hızlı döneceğiz İstanbul'a. Lan bu nedir böyle? Banu Hanım var ya bununla kesin ölür. Oha oha, keşke benim olsa ya. Yani benim olsun, pembeliğine bile razıyım. Pembe pembe binerim, sıkıntı olmaz. Şöyle emniyet şeridinden bir akalım. Gelirken de bol makas attık ama bir de bizi şimdi görsünler. Ama şu an biraz pembeliğimiz işi bozuyor olabilir. Işık mı bekleyeceğiz ayol? Ay polis! Işıktan geçip karşıdan polisin gelmesi de hayattaki şansı. Araba çok zevkli oldu. Bir gün var ya bu arabayı özel olarak alalım. Bu arabayla video gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arabayla daha çok video gelsin yazın, ben anlarım. Ama biz alacağımız zaman böyle özel bir renge kaplatırız arkadaşlar. Kırmızı yapabiliriz, siyah yapabiliriz, gri yapabiliriz. Beyaz da yakışır lan buna, her şey yakışır. Yoruma renk önerinizi de bekliyorum. Bir gün böyle alalım sırf zevkine kardeşim. Bir günlüğüne biz de zengin olalım ya. Bu hayatı biraz da biz yaşayalım. Yanlar mı? Yanlar. Huhu.
Ananı avradını. Ula ula ula, Arap drift'e döndük gene. Ya habibi eyvah eyvah. Ama efsane bir şey. Remzi Usta ne araba yapmış böyle ya. Derman sığmaz. Banu Hanım var ya, bunu görünce kesin bana verecek. Para verecek yani. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Banu Hanım'a şunun bir resmini mi atsak kardeşim? Bir atsak da görse aslında güzel olur kardeşim. Biraz daha atalım şu trafiği falan bir geçince. Zaten garaja da az kaldı. Bu araba yol mu dayanır? Saplaya saplaya gidiyoruz. Ula.
Allah!
Garaja da az kaldı. Geldik sayılır arkadaşlar. Şöyle arabanın bir resmini çekelim Banu Hanım'a atmak için. Ah şöyle kardeşim. Oh güzel gözüktü. Dur bakalım Banu Hanım'a şunu bir atalım. Banu Hanım, Banu Hanım. Ah gönder. Bakalım arabayı beğenici ağlan arıyor. Efendim Banu Hanım.
Ay araba çok güzel olmuş. Oh.
Evet Banu Hanım efsane oldu ya.
Ay teşekkür ederim. Uhu.
Zıplıyorsunuz galiba gene Banu Hanım.
Ay evet, bir gün sen de zıplat beni. Oh.
Olur yani, neden olmasın ki Banu Hanım, hemen gelebilir.
Ay sonra yol.
Tamamdır Banu Hanım, ben arabanızı garaja geri bırakıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Kadın hem gülüyor hem zıplıyor hem kahkaha atıyor. Şöyle az geri alalım, garaja geri arabamızı koyalım. Güzel bir şey teklif etti. Bir gün beni zıplat dedi. Ha, kodumun malı Banu Hanım beni zıplat dedi mi sana? Ve geldik arkadaşlar. Şöyle aldığımız yere arabayı bırakalım. Şöyle koysak iyidir herhalde de bu malın koruduğu arabaya da ben güvenmiyorum. Motoru da kapat. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. Ulan ben gitmeyip bu arabanın başında bekleyeyim. Bu mal koruyamaz bu mal baba. Mal korur bu arabayı. Ben burada bekleyeyim ya.